Kim arıyor beni ya? Bu saatte kim arıyor beni ya? Doğru mu? Aman Allah'ım. Doru beni arıyor arkadaşlar. Şuna bakın. Görüyor musunuz? Bu saatte Doru beni arıyor. Bakın Doru. At Doru beni arıyor arkadaşlar şu anda. Görüyor musunuz? Aa, ne güzel yatağımda yatıyordum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda Doru beni arıyor. Bakın hala telefonda beni arıyor. Görüyor musunuz? Acaba onun aramasını açsam mı ya? Baksanız arkadaşlar beni arıyor. Neyse açmayacağım arkadaşlar. Çünkü Doru bir at. Acaba bana ne diyebilir ki? Benimle konuşamaz ki o. O çünkü bir at. Neyse arkadaşlar açmayacağım ya. Bir daha beni arama Doru, tamam mı? Bir daha beni arama, istemiyorum. Bir daha beni arama. Evet arkadaşlar kapattım. Of ya ne güzel yatağımda uyuyordum arkadaşlar. Uykumu böldü bu Doru benim. Neyse yatayım arkadaşlar biraz daha ya. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ah, arkadaşlar tekrardan Doru beni görüntülü arıyor. Bakın görüyor musunuz? Bakın Doru beni arıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Doru at Doru. Aman Allah'ım ne yapacağım ya arkadaşlar? Acaba açsam mı ya? Baksanıza beni durmadan arayıp duruyor. Durmadan beni arıyor. Acaba açsam mı bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar gelin şu Doru'yu bir de ben arayayım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Hep o bizi arıyor. Bakın görüyor musunuz? Hep o bizi arıyor. Biraz da ben onu arayacağım şimdi. Evet arkadaşlar şimdi de ben Doru'yu arıyorum. Bakarım Doru benim görüntülerimi ama açacak mı arkadaşlar? O hep bizi arıyordu. Ben de şimdi onu görüntülü arıyorum. Beni uykumdan uyandırdı bir de arkadaşlar. Ben ne güzel yatağımda uyuyordum. Geldi beni durmadan aradı ve beni rahatsız etti. Şimdi ben o at var ya at arkadaşlar. O at. O at Doru'yu şimdi görüntülü arıyorum arkadaşlar. Bakalım benim görüntülerimi ama açacak mı? Bu arada onun gerçekten gerçek telefon numarası. Baksanıza. Bakın. Çalıyor arkadaşlar, çalıyor. Bu gerçekten bir telefon numarası. Yani bir insanın kullanmış olduğu bir telefon numarası. Ama şu an ben at Doru'yu arıyorum. At arkadaşlar, şu an bir atı görüntülü arıyorum. Acaba bana neler diyecek çok merak ediyorum arkadaşlar. Yoksa benim görüntülerim ama açmayacak mı? Arkadaşlar o beni rahatsız edip aradı ve beni uykumdan etti. Ben de var ya onu durmadan arayacağım. Onu uykusundan rahatsız edeceğim. Ah, açmadı arkadaşlar. Ulan Doru, şimdi seni tekrardan arıyorum. Pes etmek yok. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi tekrardan arıyorum. Onu durmadan arayıp rahatsız edeceğim. O çünkü bir at arkadaşlar. Atı ne kadar rahatsız edersem o kadar çok sinirlenir ve hırçın olur. O beni uykumdan uyandırdı arkadaşlar. Ben ne güzel yatağımda mışıl mışıl uyurken o beni aradı, durmadan aradı arkadaşlar. Evet şu anda ben de onu durmadan arıyorum. Bakın çalıyor. Gerçekten bir atın telefon numarası olabilir mi arkadaşlar? Baksanıza. Bakın. Şu an bir atı görüntülü arıyorum. Atı atı. At, bildiğiniz bir at. Bildiğiniz bir atı görüntülü arıyorum. Acaba ne, açınca bana ne diyecek çok merak ediyorum arkadaşlar. Yoksa at gibi kişneyecek mi? Bilmiyorum, at gibi kişneyebilir arkadaşlar. Atlar biliyorsunuz ki kişniyor. Evet şu an bekliyorum, bakın hala açmadı. Hadi bak çalıyor, gerçekten bir telefon numarası ama şu an biriyle mi konuşuyor acaba ya?
Arkadaşlar yoksa Doru sevgilisiyle mi konuşuyor? Bunun bir de at sevgilisi var. Neyse açmadı. Son defa arıyorum. Bir daha aramayacağım arkadaşlar. Evet son defa arıyorum. Bu son arama. Bundan sonra da bir daha aramayacağım arkadaşlar. Doru ne yapıyorsa yapsın. Bir daha da hiç aramayacağım. Onu bir daha hiç rahatsız etmeyeceğim. Yeter artık çünkü bir daha onu hiç aramayacağım arkadaşlar. Ya istemiyorum. Aman Allah'ım. Arkadaşlar bu Doru bakın. Oh, ekrana bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bakın ekran bozuluyor. Oh, ekrana ne oluyor ya? Ekran bozuluyor arkadaşlar, bir dakika. Aa, bu gerçekten doğru bakın. Doğruya bakın arkadaşlar. Görüyor. Eğer ekran bozuluyor, ekran. Ekran bozuluyor arkadaşlar şu anda. Ekrana bir şeyler oluyor. Oh, bakın. Ekran gidip gidip geliyor. Aa, doğru bu gerçekten doğruymuş arkadaşlar. Oh, gitti ekran. Oha ne oluyor? Oha tekrar geri geldi. Tekrar geri geldi. Doru tekrardan geri geldi. Oha şuna bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok korkunç gerçekten de. Ekran gidip gidip geliyor. Ama bu doğru. Bakın doğru. Arkadaşlar at bizim görüntülü aramamızı açtı gördüğünüz gibi. Ama ekran bozuk. Şu an ekran gidip gidip geliyor. Evet bakın. Evet tamamen gitti arkadaşlar. Ekran tamamen gitti. Evet bakın Doru bir şeyler diyor bize. Sesini alamıyorum ki arkadaşlar. Hey Doru! Doru sesimi duyuyor musun? Doru Doru ses ver bana. Arkadaşlar dondu. Evet görüntülü aramamız gördüğünüz gibi dondu. Bakın görüntülü aramamız dondu. Neyse kapatıyorum şöyle. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Doru'yu görüntülü aradım ve bizim görüntülü aramamızı açtı. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Gerçek hayatta Doru'yu drone kameralarıyla yakalayacağız. Şöyle şu tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Bakın burada yemyeşil bir alan var. Orman gibi bir yer var. Doru. Arkadaşlar hiçbir yerde yok ya. Yolda yürüyen bir at göremiyorum ben. Yolda yürüyen bir at görmemiz gerekiyor ki o at zaten Doru. Onu yolda görmemiz gerekiyor ama nerede işte? Doru neredesin? Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Daha fazla Doru videosunun gelmesini istiyorsanız hemen like atın. Şu anda videoyu durdurun ve like atın arkadaşlar. Ben de ona Oh bakın arkadaşlar Doru. Görüyor musunuz? Yolun ortasında duruyor. Ben ne dedim size arkadaşlar? Yolda bir tane at görürsek Doru dedim. Bakın hareket etmeyeceğim şimdi arkadaşlar. Hareket edersem Doru kaçabilir. Bakın Doru'yu görüyor musunuz? Aa, o kayboldu. Evet arkadaşlar gördünüz mü kayboldu. Yolun etrafına gitti. Arkadaşlar bu yolun etrafındaydı. Şu an hiçbir yerde yok. Doru'yu göremiyorum. Hemen şöyle etrafa bakacağım. Nerede acaba ya? Arkadaşlar bütün etrafa bakmam gerekiyor. Bir yere kaçmış olabilir Doru. Nerede acaba? Yoksa bu yeşillik yere mi geldi? Evet arkadaşlar bakın burada yemyeşil bir alan var. Aa insanlar da var. Arkadaşlar Doru burada olabilir. Arkadaşlar atlar biliyorsunuz ki oyun parkını çok sever. Atlar oyun parkının yanına da gitmiş olabilir. Doru'yu, Doru'yu bence bir daha burada göreceğiz arkadaşlar. Bence bir daha görebiliriz. <gasps> Bakın arkadaşlar ben ne dedim size? Görüyor musunuz? Onu bu ormanlık alanda buluruz dedim değil mi? Bakın ormanlık alanda buldum işte Doru'yu arkadaşlar. Demek buraya kaçmış. Hayvanat bahçesinden kaçıp buraya geldin demek he? Bak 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 bak. Yakaladım seni Doru, işte buradasın. Arkadaşlar bakın kayboldu. Daha yeni buradaydı.
Ha, daha yeni buradaydı arkadaşlar bakın. Şöyle drone'u aşağıya indirdim biraz. Bakın daha yeni Doru buradaydı arkadaşlar. Kaçtı şu anda. Neredesin Doru? Seni yakalayacağım. Burada bir yerde arkadaşlar. Bu ağacın etrafında bir yerde olabilir. Aa, buradan bakın bir insan yürüyor arkadaşlar önümüzden. Burada bir yerde olabilir. Doru neredesin? Çık dışarı. Arkadaşlar burada burada. Onu daha yeni zaten burada yakaladım. Burada bir yerde tekrardan. Doru çık dışarı. Arkadaşlar burada bir yerde at görürseniz anlayın ki o Doru'dur. Bana hemen söyleyin tamam mı arkadaşlar? Ben şu an göremiyorum. Şu an Doru'yu göremiyorum. Burada bir yerde olması lazım. Neredesin Doru? Neredesin? Oh, bakın burada arkadaşlar, görüyor musunuz? İşte burada. Yakaladım seni Doru. Arkadaşlar Doru'ya bakın. İşte onu burada yakaladım. Burada olduğunu biliyordum ben senin ya. Hareket etmeyeceğim. Hareket edersem kaçar arkadaşlar. Hareket etmemem gerekiyor. Hareket edersem kaçar. Oh, kayboldu. Arkadaşlar kayboldu. Nereye gittin? Gel bakalım buraya, yakalayacağım seni. Arkadaşlar buraya bir yere gitti ama nereye gitti bu? <clears throat> Burada bir yerde. Burada bir yerde. Hemen şu oyun parkına gideyim. Evet arkadaşlar oyun parkına geldim. Bakın oyun parkında bir yerde olabilir. Şöyle her yere bakalım bir. Doru çık dışarı. Salıncakta mısın yoksa? Arkadaşlar düşünsenize Doru salıncağa binerse salıncağı kırar arkadaşlar. Çünkü o bir at. Kocaman devasa bir at arkadaşlar. Bakın şu kaydırağa bakalım bir de, kaydırağın burada, buralarında olabilir. Belki buraya saklanmış da olabilir arkadaşlar. Bu kaydırağın içine de saklanmış olabilir. Doru. Burada olduğunu biliyorum. Arkadaşlar şöyle biraz havaya kalkıyorum gördüğünüz gibi. Onu biraz izlememiz lazım. Siz de bu arada video like atmayı ve kanala hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi her tarafa bakacağım. Şu şu etraf, şu ağaçların yanına da bakayım arkadaşlar. Burada bir yerde ama nerede ya? Onu bulmamız gerekiyor. Şöyle hızlıca arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlıca her yere bakalım şöyle. Hoppa hoppa her yere bakalım. Onu tekrardan bence burada bir yerde yakalayabiliriz. Doru. Ağaçların arkasına mı saklandın yoksa? Ağaçların arkasına falan saklanmış arkadaşlar büyük ihtimalle. Onu bulacağız tekrardan. Bakın şu an böyle bir ağaçlık alan var arkadaşlar. Burada bir yerde olabilir ama bakın yok. Nerede acaba arkadaşlar bu Doru ya? Biraz şöyle ileriye gidiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz ileriye gidiyorum bakın. Şöyle bir ağaçların içine bakalım. Belki ağaçların içine girmiş olabilir. Doru ağaçların içinde misin? Aa bakın burada gizli bir yol var. Bir orman yolu var, görüyor musunuz? Aslında o orman yolundan gidebiliriz arkadaşlar. Bakın orada bir orman yolu var. O orman yolundan gidebiliriz aslında ya. Evet ormanın içine girdim arkadaşlar şu anda. Çok tehlikeli ama girdim yine de. Sizin için girdim arkadaşlar. Siz de video like atmayı ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Evet Doru. Arkadaşlar bu ormanın içinde bulamadım ya. Evet buraya tekrardan çıktım. Evet bakın tekrardan buraya geldik gördüğünüz gibi. Çünkü onu burada tekrardan yakalayabileceğim. Şöyle çatıların üstüne bakayım. Belki çatıların üstüne çıkmış olabilir arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Çatıların üstüne çıkmış olabilir. O sonuçta bir at. Hayvanat bahçesinden kaçtı. Sonuçta hayvanat bahçesinden kaçan at her şeyi yapabilir. Evet arkadaşlar o yüzden her tarafa bakacağım. <gasps> Oh!
on bir nokta otuz dörtten durdum. Arkadaşlar bakın buraya geldi, gördünüz mü? Şehrin içinde bakın Doru buradasın sen. Kaçma benden artık Doru. Seni yakalayacağım. Arkadaşlar hareket etmiyorum. Çünkü Doru her an hareket edip kaçabilir bizden. Bakın hareket etmeyeceğim. Oh, kayboldu. Arkadaşlar bakın kayboldu, gördünüz mü? Nereye gittin Doru? Doru nereye gittin ya? Aa, orada bir şey var. Arkadaşlar ağacın arkasında bir şey var. Bir dakika. Bakın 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 ağacın arkasında bir şey var. Oha bakın orada biri var. Arkadaşlar bu kim? Ağacın arkasında biri var. Yoksa Doru'nun sahibi mi bu? Arkadaşlar atın sahibi olabilir. Doru biliyorsunuz ki bir at. Onun sahibi büyük ihtimal. Onun sahibi geldi. Bakayım arkadaşlar bakayım. Oha bu çok korkunç biri. Lan bu kim böyle? Arkadaşlar ağacın arkasına bir dakika şöyle bir bakacağım. Bak kayboldu kayboldu. Kayboldu arkadaşlar, ağacın arkasındaydı. Ağacın arkasındaydı, kayboldu. Sanırım o Doru'nun sahibi. O büyük ihtimal Doru'nun sahibi arkadaşlar. Etrafa bakacağım tekrardan. Doru. Arkadaşlar atın sahibi geldi herhalde ya. O bakın orada bu, bu sefer bu ağacın arkasında. Bu ağacın arkasında arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Ağacın arkasında olduğunu biliyorum. Saklanıyor bizden. Bizden saklanma saklanma. Arkadaşlar bu var ya kesin Doru'nun sahibi. Atın sahibi. Şöyle bir bakacağım ağacın arkasına. Burada mı acaba? Şöyle bir ağacın arkasına bakalım. Yok arkadaşlar yok. O Doru'nun sahibi gördüğünüz gibi. At var ya at Doru. Onun sahibi arkadaşlar. Neyse bir sonraki videomda arkadaşlar Doru'nun gizemli evine gideceğim. Onun ormanlık alanda gizemli bir ev varmış. Onun yanına gideceğim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanala aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.